Tamam, hazır değilseniz.
Biz bir heyecanlandık.
Detay alıyoruz şu an.
Test alıyorlar.
Test mi alıyoruz? Tamam, hadi bakalım.
Evet.
Evet, hazırız, kayıttayız.
Hazır mıyız? Tamam. Hoş geldiniz. Başlıyoruz.
Efendim hemen merhabalar diyelim. 3,5 yıl aradan sonra Dayı 2 ile karşımızdasınız. Neler söyleyeceksiniz ilk öncelikle?
Evet, öncelikle hepinize buraya geldiğiniz için öncelikle teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık. Bir de ayrıca duygusal bir insanım ben. Biraz senaryo yazarken de zaten duygulardan ilerleyerek gidiyorum. Dünyanın her yerinde her gün bir şey oluyor ve biz hayatımıza devam ediyoruz. Ne yaparsak yapalım, işimizi güzel yapıyor da gözüksek, onun heyecanını yaşıyor gibi de gözüksek, içimizdeki acılar hep bir yerde kalıyor. O yüzden geçen yine ülkemizi yasa boğan, herkesin yüreğini dağlayan, acılarda hayatını kaybeden insanlara öncelikle başsağlığı diyor, yakınlarına başsağlığı diyorum. Allah rahmet eylesin tüm ölenlerimize. İnşallah böyle şeyler görmeyi istemiyoruz artık. Tabii yine dediğim gibi hayat devam ettiği için mecbur işimize odaklanıp devam ediyoruz. Ama acımız yok değil yani. Dayının özeline gelirsek bir uzun bir süreçte zaten dayı ilkinle başlayıp ikincisine devam edip bir planlama yapmıştım. Yazarken de ilk başta yani beni motive eden en büyük şey Ufuk kardeşim sokakta yürürken hani onu seven insanlara dedim ki ya bir film yapayım, bedava bilet dağıtalım, bir şey yapalım, bir şey yapalım çünkü bunun karşılığını biz ödeyemiyoruz. Bu sevginin karşılığını nasıl ödeyebiliriz diye düşündüğümde herkesin beğeneceği, onların sevgisine layık olabilecek güzel bir senaryo ve güzel bir iş çıkarırsam ancak bunu başarabilirim diye düşündüm ve bu hedefle yola çıkıp uzun bir süre senaryo çalışmasını bitirdikten sonra sağ olsun eşim destek oldu bana bu konuda. Beraber senaryoyu tamamladık. Sonra film sürecine geçtik. Film gayet zevkliydi, güzel geçti. Birbirinden değerli oyuncuları kadromuza kattık. Yazarken de açıkçası neredeyse bütün karakterler kafamda belirliydi ve her karakterde bu rolü kabul ederek projeye dahil olunca puzzle tamamlanmış gibi oldu. Önümüzdeki hafta galamızda beraber olacağız inşallah. Cuma günü de vizyona giriyoruz. Ben Türk sinemasında heyecan yaratacak bir iş geleceğine inanıyorum. Ben heyecanlıyım çünkü. Ama tabii bunun devamı nereye gider? Bunu seyirci belirleyecek. Bütün herkese, bu arada bu projeyi bu dönemde sinema yapmak çok kolay bir şey değil. Yaptığını Sunacağın aynı kalitede yerler de yok maalesef. Yani eksikleri çok sinema sektörünün. Buna rağmen cesaretle yaptık. Bu konuda bundan dolayı yapımcılarımız Murat Şener ve Mustafa Şirin'e ayrıca bir teşekkür ederim. Çünkü hiçbir şeyi kısmadan bana inanarak, bize inanarak bu projeye destek oldular, arkamızda durdular. Ve ben kimsenin utanmayacağını ve herkesin gurur duyacağı bir iş çıktığını düşünüyorum. İlk filmimde yani geri dönüşümler geliyor, görüyoruz. Ya diyorlar bu adamın ilk filmiymiş, nasıl bu şey, helal olsun, güzeldi. Bu beni besliyor tabii. İkincisinde devam ettirmek değil de ya bu adam ne yapmış deyip ben Türkiye'ye damga vuracak bir iş yapabilmeyi hedefliyordum. O olduğunu düşünüyorum. Bunu da önümüzdeki hafta hiç mütevazilik yapamayacağım. Önümüzdeki hafta herkes görecek inşallah. Bu kadar. Başta kardeşim ayrıca Ufuk Bayraktar bana hiç bu sektörde değilken tamamen teslim olup güvenen kardeşime sonsuz teşekkür ederim. Eşime teşekkür ederim. Bütün değerli oyuncularımıza, Ergül'e, Umut Oğuz'a, Recep Çavdar'a, Yıldıray abiye, Kadir'e ve buraya gelemeyen Cem abiye, Cem Özer, Reha Özcan ve yurt dışından Michel Kissi, kendisi de değerli bir Hollywood oyuncusu, bizim filmdeydi bu filmde. Hepsine ayrıca teşekkür ederim. Ben izninizle sözü kardeşim Ufuk Bayraktar'a bırakıyorum. Tekrardan hoş geldiniz.
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Ama o kadar uzun, akıcı ve doğru bir konuşma yaptın ki bize bir şey de bırakmadın. Ben oynarken de çok heyecanlandım. Burada en başından senaryoyu oluşturan işte abim, bana destek olan eşine, ben kurgu bittiğinde bunu son ne o, jeneriğini yazana kadar emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Sizler de buraya gelip zahmet gösterdiniz. Sizlere de ayrıca teşekkür ediyorum. Okuduğumda çok heyecanlandığım bir senaryoydu. Çok devasa görünüyordu. Duygusal tarafı da, aksiyonu da. Ama işte inanıyordum abime ve bir de zaten bunu göstermişti. İkinci filmde de çok çıta yükseğe çıktı. Böyle internette görüyorum. Yorumlara da okudum bu işte şey üzerinden de izlemiş insanların altına yaptığı yorumları. Çok böyle iki daha bir işte fragmanda aksiyonunu gördük. Birdeki dramayı göremeyecek miyiz diye üzülen bazı yorumlar gördüm böyle. Fragmanda o aksiyonu görmüş olabilirsiniz. O aksiyonun bir parçası olmasına rağmen o aksiyonun üstünde bir de çok ağır bir dramı da var hikayenin. Ben de gelen seyircinin çok mutlu olacağını inanıyorum ne şekilde ulaşıp izlerse, ama sinemada izlemenin ayrı bir lezzet katacağını düşünüyorum. Özellikle biri sevenler, beğenenler, gönlünde bir yer edenler, hepinizi sinemaya bekliyoruz. Teşekkür ederiz.
Uğur, Ufuk Bey şunu da soralım. Damga vuran bir iş geliyor dedi aslında burada.
Doğru söylüyor.
1 ve 2'deki farklılıklar nelerdir aslında senaryo açısından?
Aslında farklılık merdiveni çıkan bir adamın ayak kaslarının güçlenmesinin son basamakta ne hale geleceği gibi bir şey. Böyle artarak ilerleyen bir, toparlayan bir şey oldu. Hatta artık şöyle kaygılar çıkmaya başladı.
Eğer bu işin devamı yapılacaksa bu sefer bu nasıl olabilir? Çünkü Çipa'nın taşındığı yer çok başka bir nokta oldu. Filan ama onun da altından kalkarız inşallah. Seyircinin de aynı şekilde bizim hissettiğimiz dönüşümleri onlardan almak nasip olursa güzel olur. Tek
Şunu da soralım efendim. Aslında birazcık da aile işi oldu. Kardeşiniz, abiniz daha doğrusu eşi. Bunu nasıl değerlendireceksiniz? Aileyle iş yapmak zor mudur?
Yani ilk filmde biraz daha zorlanmıştım. Bu ikinci filmde artık aklım başıma geldi. Kendimi full teslim ettim. Ne diyorsa. Hatta bir sahnede bir şey oldu böyle. Ya nasıl yani onu da mı demeyeyim dedim. Nefes alma dedi. Nefesimi tuttum. Orada örnek de teşkil etsin diye. Sonra bir ara görüntü yönetmenine böyle yaptım. Seslenin dedim. Nefes almam lazım falan. Öyle bu şekilde tamamladım ve sonucu da öyle olmasından çok mutlu oldum.
Senaryoyu şimdi abi ve yenge yazınca efendim istemediğiniz sahneler oldu mu hiç? Müdahale ettiğiniz durumlarda oldu mu? Yazılırken, yazım aşamasındayken.
Şimdi abim nezdinde söylemiyorum, tanıyan herkes de biliyordur. O yazdığı ve uğraştığı şeyleri gerçekten böyle didaktik olarak o şey odaklanıp bir sene iki sene boyunca üstünden geçiyor ki senin çok okuyup anladığım, derinleştim dediğin yerde de evet haksız çıkmıyorsun tabii ki, sen de derinleşiyorsun ama mutlaka orayı dolduran ve oranın neye yaradığını, niye öyle olması gerektiğini açıklayan bir şeyle geldi. O yüzden sonuç bence iyi çıktı zaten. Her ikisi de özellikle abim ve bize destek olan arkadaşlarımız, oyuncu arkadaşlarımızla bir bütün oldu dedim ya. Sete gelen